Merhaba sevgili izleyiciler. Geçtiğimiz günlerde genel tanıtım videosunda sizlere Dinamik Denge Analizleri projesi kapsamında geliştirdiğimiz yazılım programlarımızdan genel olarak kısaca bahsetmiş ve bugünkü videonun konusu olan Satış ve Pazarlama Finansal Stratejileri adını verdiğimiz programımızı sizlere tanıtacağımı söylemiştim. Öncesinde şunu belirtmekte fayda görüyorum. Maksimum verimlilik analizlerinden verimsizlik ve israf maliyeti analizlerine, İş gücü, sermaye ve yatırımların verimliliği analizlerinden maksimum karlılık, maksimum gelir ve minimum maliyet analizlerine, altında veya üstünde yapacağınız satışlarda kesin olarak zarara gireceğiniz birinci başa baş noktası ve çoğumuzun gözünden kaçan ikinci başa baş noktası analizlerinden stratejik karar alma analizlerine, firma değeri analizlerinden rekabetçi fiyat tespiti analizlerine, üretim satış dengesini talep haritanıza göre anında kuran atak ve ihtiyatlı optimum üretim ve satış planlama analizlerinden ücret optimizasyonu analizlerine, satışlar üzerindeki mevsimsel, konjonktürel, trend ve arızi etki analizlerinden satış personeli performans analizlerine, hedef yönetimi ve sapma analizlerinden riskli ve normal yatırım projeleri değerleme analizlerine, dönem ve duran varlıklar yönetimi analizlerinden geniş tabanlı finansal analizlere kadar geliştirdiğimiz mikrofinansal analizlere ait yazılım programlarımızı da ilerleyen bölümlerde size sırasıyla tanıtmayı ümit ediyorum. Efendim, şimdi satış ve pazarlama finansal stratejileri adını verdiğimiz programımızı sizlere kısaca tanıtmak ve neleri içerdiği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere şimdilerde dünya ve ülkemiz ekonomilerinde bütün zorluklarına rağmen satış, pazarlama ve ihracat faaliyetlerinin mümkün olduğu nispette düşük maliyetli ve yüksek karları sağlayacak şekilde büyüyerek sürdürülmesinin başarılması gündemin en önemli konuları arasında yer alıyor. Firmalar birçok gelişmiş pazarlama teknolojisini kullanarak iç ve dış piyasada kalıcı olmak ve büyümelerini sürdürülebilir kılmak adına elbette ki büyük çaba harcıyor. İşte satış ve pazarlama finansal stratejileri adını verdiğimiz bu analiz programını bu çabaların içerisinde sadece kendine düşen rolü oynaması ve finansal aklı kullanmak suretiyle yukarıda sözünü ettiğim çabalara birçok yönden yarar ve katkı sağlayacak bazı finansal çözümler getirmesi için yazdık. Böylelikle yüksek karlılık hedefleyen firma değerlendiricilerinin maliyet gelir makasını açma yönünde isabetli yorum yapma, etkin, hızlı ve doğru karar alma ve süratle harekete geçme davranışlarını yönlendiren ve kolaylaştıran bir program yapısı karşımıza çıkıyor. Nasıl mı? Şöyle, bazı gelir tablosu ve bilanço hesaplarınızla beraber bazı oranlarla hem gerçekleşmiş ve uzunlukları aynı hem de gerçekleşmiş ve hedeflediğiniz uzunlukları aynı iki dönem arasında hesapladığı gerçek kar veya zararınızı karşılaştırma imkanını size anında sunuyor.
Gelirlerinizi, satışlarınızın maliyetini, iskonto maliyetlerinizi, kullanamadığınız likiditenin maliyetini, dönem giderlerinizi ve karlarınızı anında görmüş oluyorsunuz. Sonuç kısmında da program satış politikası değişikliğinin sonucu kar artışı veya zarar azalışıdır veya kar azalışı veya zarar artışıdır yahut kar veya zarar artış veya azalışı yoktur ibareleriyle sizi yönlendiriyor. Baktığınız zarar tutarınız artıyor veya zarar azalışını yeterli bulmuyorsunuz yahut kar artışını yeterli bulmuyorsunuz diyelim. Yapacağınız şu: program veri girişlerinizi gelir gider dökümü size hedeflediğiniz karlılığı gösterinceye kadar ayarlamanızı mümkün kıldığından bu verilerin birinde veya birkaçında ufak tefek değişiklik yapmak suretiyle birkaç dakika içerisinde tamamen sizi tatmin edici kar artışına yönelik birkaç satış alternatif stratejisi oluşturmak. Geriye sadece bir numaraya yerleştirdiğiniz plan doğrultusunda hareket etmeniz, günler içerisinde gidişatı planlanan ve gerçekleşen bazında kontrol etmeniz ve farkların üzerine gidip düzeltmeniz kalıyor. Hepsi o kadar. Unutmayın, analiz programımız sizin işlediğiniz verilere göre sonuç verecektir. Yanlış veriler yanlış sonuçlar, doğru veriler doğru sonuçlar doğurur. Bu tamamen size bağlıdır. Bu bakımdan bilgi işlem sisteminizdeki kayıtlardan aldığınız verilerin doğru ve yerinde olması son derece önem arz etmektedir. Bu yüzden programda yer alan kullanım talimatlarına uymak suretiyle doldurma yapmanız şiddetle önerilmektedir. Programın analiz sonuçlarını doğru çıkarak firmanızın isabetli yorum yapmasını, etkin, hızlı ve doğru karar almasını, rekabet gücünüzün ve karlılığınızın artmasını sağlaması ancak bu şartlar çerçevesinde imkan dahilindedir. Ayrıca bu analiz programımız sadece satışlar ve alacaklarla ilgili kritik finansal performans sonuçlarını gösterdiği için firmanın borçlarını ödeme kabiliyetini ölçen unsurlara programımızda hesaplamalarda doğal olarak yer verilmemiştir. Programın sağlayacağı faydalar göz önüne alındığında veri girişlerinde gerekli olan dikkat ve özenin alınacak sonuçlara değer olduğu görülecektir. Evet sevgili değerlendiriciler, bundan sonraki videomuzda yine günümüzün en önemli konuları arasında sayılan fiyatlandırma konusu ele alınacak ve en isabetli fiyatın anında tespitini yapan rekabetçi fiyatlandırma stratejileri programımızı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Ben Dinamik Denge Analizleri programlarının mimarı, işletme ekonomisti Gökhan Gökalp. Sizlere e, çok teşekkür ediyorum e, bizi izlediğiniz için ve bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve moralli kalın.